Selamlar arkadaşlar. Ben Eren. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yeni bir Lego seti açacağız. Evet, yanlış duymadınız. Yeni Lego'nun ürettiği set Lego Dreamzz seti. Şöyle göstereyim, çok güzel Dreamzz seti diyorlar. Tabii ben de bunun Z-Blob halini aldım. Normalde bunun en büyük seti de var bir tane. Şöyle bir şey var. Hemen Brick Separator'la açalım bu seti. Oldu mu ki? Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, açtım. Galiba bakalım. Açabilmiş miyim? Bir saniye. Abi açamadım, dur ya. Ha dur, galiba şu taraftan. Şuradan. Ha. Dur. Bismillah. Çok güzel şey var. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, kutuyu açtım. Bunu kenara bırakıyorum. Şimdi yeni Lego setimizi açalım. Vay. Vay. Bakın. Şu güzellere bakın. İçinde ball joint parçası bile var. Bunda da galiba büyük şeyler var. Ha. Bunda paket var mı? Yok. Aga six sticker ne ya? Sticker var. En nefret ettiğim şeylerden bir tanesi sticker. Neyse. Son olarak kitap. Oo. Şuna bakın. Görsel çok güzel. Bir şey var mı? Yok. Neyse. Bakayım. Arkadaşlar. Şimdi bugün bu mech'i yapacağım ve sizlere YouTube'dan göstereceğim. Bu arada like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada yüzümü görmek istiyorsanız lütfen beni 100 abone çevirin. Çünkü yüzümü göstereceğim. O zaman herkes görüşürüz. Hoşça kalın ve bay bay. Bu arada demeden önce like atın, abone olun, bildirimleri açın ve yorum yazmanızı öneriyorum. Herkes görüşürüz. Hoşça kalın ve bay bay.